Sesli anlatım. Pari çok kurnaz, bunu biliyorum. Sanco'nun bana olan hislerini bitirmeye çalışacak, buna eminim. Ama ne olursa olsun, onları birbirinden ayırmalıyım. Çünkü benim mutluluğum için o kadar büyük bir fedakarlık yapacak ki, belki de karı koca ilişkisi yaşayamayacak, bu evde gelin muamelesi göreceğini bile bile evliliğe razı oldu. Onun hayatı, ruhu, her şeyini benim için feda etti. Buna kayıtsız kalamam. Görsel, üzgün ama kararlı bir şekilde konuşan kişi. Abla, bundan sonra tek bir kelime bile etmeyeceksin. Aksi takdirde seni kardeşim olarak tanımam. Yokluğumda Sanco'ya yaklaşmaya çalışacağına hiç şüphem yok. Zaten onun kalbinde hala Pari var. Bu yüzden ne olursa olsun, onları uzak tutmalısın. Merak etme, ben ne gerekiyorsa yaparım ama sen sakin ol, lütfen. Görsel, karakterin kararlı bir şekilde elini sıkması. Pari, bu kadarına gerek yok. Sanceti ile nişanlanmak üzere. Bu nişandan uzak durmalısın. Yoksa karışma, çünkü buna asla izin vermem. Görsel, ekranda yazı, Gönül Sözüm yeni bölümü Pazartesi Kanal yedide. Gönül Sözüm yeni bölümüyle Pazartesi günü Kanal yedide. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.